Günaydın arkadaşlar. Fatma'nın hayatına hoş geldiniz. Şu anda saat 7 ama ben kaçta sabah namazını işte 6'da kalktım. 6'dan biraz önceydi. 5 çeyrek 5'i 45 falandı. Ondan sonra biraz yemeklerimi falan ocağa koydum, yoluna koydum. Azıcık işim hafifleyince aklıma geliyor video çekmedim ha, video çekeyim falan diye. Ondan sonra bugün şöyle yayla havası gibi bugün burası arkadaşlar. Sisli, böyle hafif yağsam mı yağmasam mı gibi güneşli bir gün değil. Böyle çekmek istedim. Karadeniz'in tıpkı yaylaları gibi şu anda. Ondan sonra tabii her sabahki rutinim. Geliyorum, bunlara bakıyorum güzelce. Ondan sonra şöyle şunu kaç gündür takip ediyorum ölüyor mu diye. Bir takipçim bunun için ölüyor demiş. Ölmüyor. Daha doğrusu o Sukulent kanalında söylemiş. Fatma Hanım bu ölüyor diye. Hayır, ölmüyor. Çok da güzel gelişiyor. Ondan sonra şu Hovartiyam'ın şu kısmında biraz bir sıkıntı var gibi ama arkadaşlar yeni gelen kökleri iyi gibi. O yüzden çok önemsemiyorum. Şöyle. Ondan sonra şu da gidecek olan sipariş saksım. Sipariş saksım iyi durumda. Çünkü bayağı bir sağlıklı olanları buna ektim. Şöyle sipariş saksım. Ondan sonra ne bileyim, sabah sabah bizde durumlar böyle arkadaşlar. Çilli begonyam bu arada çok güzel coştu arkadaşlar. Çok güzel. Çok küçükken arkadaşlar şunun şu göbeğindeki şu ortayı çok merak ederdim. Bu her açtığında hep mutlu olurdum. Bu sabah da böyle çocukluğumu hatırladım. İnsan büyüyünce çocukluğuna ne kadar özlem duyuyor arkadaşlar. Yani aslında çocukluğumuz zor geçmişti köylerde. Ama insan çocukluğunu bir zaman sonra özlemeye başlıyor. Ben de çocukluğunu bir zaman sonra artık özleyenlerden olmuşum. Şöyle arkadaşlar, bunun saksı değişimini yapmıştım. Fakat o saksı değişimini yükleyemedim. Ama keşke yükleyebilseydim. Çünkü çok güzel bir kompost kovası hazırlayarak yapmıştım. Bu arada arkadaşlar yemeğimi yaptım.
Taze fasulye, patates, dibine domates kavurdum şöyle şundan. Ondan sonra sabah kahvaltısı için melemen hazırladım. Çayımı da koyacağım. Daha sonra biraz bulaşığım var arkadaşlar. Şöyle onları da toplayıp sonra şöyle yıkanmışlar var. Şöyle geceden birikmişler var. Ben şu kısmı arkadaşlar kesinlikle bir tane bulaşık olmadan, şöyle bir tane bıçak dahi şu tezgahın üstünde olmadan bırakır yatarım. Sonra gece bizim evdeki insancıklar kalkar. Oradan alırlar. Kimisi yer, kimisi tatlı yer, kimisi tuzlu yer yani. Ondan sonra yani tabii 5 kişilik bir aile olunca öyle oluyor arkadaşlar. Şimdi şu anlık bu kadar olsun. Ha bir de dün geldim kızım böyle çok da yorgundum. Çok da çocukla ilgilenemedim ama kızım şöyle vazo yapmış arkadaşlar. Bakın şu dışına da hiç dikkat etmemiştim. Ne kadar kötü bir anneyim. O kadar yorgundum ki. Sonra içerisine benim için çiçek ekmiş. Anne dedi, sana dedi çiçek ektim dedi. Ben de dedim ki tamam dedim. Ortalık çiçek dolu zaten, niye dedim ektin falan dedim. Bir yere dedi onu dedi asacağını düşündüm dedi. O zaman asmamıştım. Şöyle şimdi asmış olayım arkadaşlar. Diyorum ya, insan bazen böyle hayatın debdebesine kapılıp çoluğu çocuğu ihmal edebiliyor. Şöyle de fesleğenim arkadaşlar. Misler gibi kokuyor. Ne olursunuz kendinize bir tane fesleğen alın. 2 TL'ye almıştım ben bunu. Ve ben bunun fesleğen ekimini şöyle yaptım. Öldü dedim, soldu dedim. Çünkü bakın içlerinde, şöyle diplerinde arkadaşlar çok susuz kaldığı zamanlar oldu. Ama çok güzel bana göre gelişti. Yani diplerindeki sukulentlerle birlikte büyüdü gitti. Ve gerçekten çok güzel kokuyor. Şimdi buradan sonraki kısımda arkadaşlar büyük ihtimalle iş yerinden çekmeye başlarım. Bugün sukulentlerim için ambalajcıya uğrayacağım. Oradan çekmeye çalışırım. Her işi yaptıktan sonra aklıma geliyor. Geçen gün göz doktoruna gittik. Ondan sonra gözlük aldık falan. Bir sürü serüvenler yaşadık.
Bütün otobüse bindim, işe gidiyorum, aklıma geldi keşke çekseydim, çok güzel bir serüvenler yaşadık diye. Gelmiyor aklıma yani, bazen böyle acemi benimkisi. Biliyorsunuz kanalım henüz bir yıl dahi olmadı. O yüzden yani acemiliklerim çok bol. Neyse arkadaşlar, iş yerimde görüşürüz. Arkadaşlar mutfağı topladım. Her gün şu şekilde topluyorum ve bırakıyorum. Daha sonra geldiğimde tabii tepesine geçmiş olabiliyor. Yemek pişiyor. Bunu henüz tam çoluk çocuğu kaldıracağım zaman yumurtasını kıracağım ve o zamana bıraktım. Çayımız da demlenecek ve ben banyo temizliğini, kızım akşam temizlemişti arkadaşlar banyoları. Duşakabinleri sadece ciflememiş. Şimdi geçip duşakabinleri cifleyeceğim. Duşakabinleri cifledikten sonra da büyük ihtimalle kahvaltıyı tam hazırlarım. Bu arada arkadaşlar şöyle biz akşam kurabiye de yapmıştık. Krem şantili kurabiye. Çayın yanına hemen pratik. Onu da çekmedim arkadaşlar. Şöyleydi. İçi tamamen fındık dolgulu. Şöyle bunun içerisi fındık. Şu şekilde bir şeye benzemiyor ama lezzetli, çayın yanına yenilebilecek bir şey. Bundan yaptık. Açınca da mis gibi koktu. Bundan yaptık. Biraz kalmıştı. Sonra ben de dedim bu kaba koyayım. Ben gidince dedim çay yapar. Böyle dersin yanında yersiniz. Çünkü arkadaşlar çocuklar EBA'ya giriyor. Ve çocuklar EBA'ya girerken de gerçekten yani ben onlara evde tabii ki iş yapmalarını tembihliyorum ama işte gerçekten biraz yük olabiliyor. Ben sadece onlardan istediğim şu tezgahın üstü temiz olsun. Ev süpürülmüş olsun. Silinmesi de önemli değil. Silmeyi de ben silerim. Ev silinmiş olsun. Bir de banyo, tuvalet temiz olsun. Banyo, tuvalet, tezgah üstü ve evin süpürülmüş olması olduktan sonra kesinlikle diyorum ben size hiçbir şey söylemem. İşte bazen onlara sizin her dediğinizi alırım, yapın falan diyorum da yani bu şekilde idare edip gidiyoruz arkadaşlar. Bir anne çalışmasa da zor. Çalışmazsa da arkadaşlar eksiklerimizi tamamlayamıyoruz. Ama çalışınca da zor. Çalışınca da ne oluyor?
İşler geri kalıyor falan filan. Ama binlerce şükürler olsun, memnunum çalıştığım için. Rabbime her gün bunun için hamd ederek gidiyorum. Şükürler olsun. İş yerinde görüşürüz demiştik. Ben yine videoyu açma ihtiyacı hissettim. Çünkü şeyi hatırladım. Tezgahın üzerinin karışık halde bıraktığı size gösterdiğimi ve toplu halini göstermediğimi fark ettim. Toplu halini de görün istedim. Şimdi ben banyo temizliği için, banyo temizliğinde ne kullanacağım arkadaşlar? Omomatik benim vazgeçilmez temizlik deterjanım. Omomatik kullanırım biraz duşakabin için. Sonra ilk önce bir cifleyeceğim arkadaşlar. Cifledikten sonra Omomatik kullanırım. Daha sonra da banyo kireç sökücü, böyle su lekesi bırakmayan bir şey var. Silif Bank ürünü var. Ondan kullanırım. Ondan sonra durular, bitiririm işimi. Gerekirse aşama aşama gösteririm. Arkadaşlar çamaşır makinesi akşam Omomatikli suyla sildim dedi. Çok güzel silmiş kızım. Daha sonra el lavabosunu falan halletmiş. Sonra dedi ki ya anne ben dedi duşakabinin yerlerini falan yaptım ama dedi camlarını dedi yapamadım dedi. Bir de bana tembih ediyor. Anne diyor poşetle off. Şimdi kızımın isteği üzere dermişim. Aslında ben bunu haftada 2 kere yapıyorum ama haftada 2 kere yapıyorum. Fakat şöyle arkadaşlar, ben deterjanlarımı ne kullanacaksam yere döküyorum. Şu an döktüğüm ne? Bulaşık deterjanı Fairy. Fairy'nin yağ sökücü özelliği olduğu için vücut kirlerine de iyi geliyor. Bu duşakabinlerde sabun lekesi. Bir de arkadaşlar biz doğal sabun kullanıyoruz. Göstereyim ona da. Biz bu sabunu kullanıyoruz. Ben çocuklarımda yani egzama türü, ondan sonra mantar hastalığı türü bir şeyler olur diye çok korkardım. Ve zeytinyağlı sabunla onları yıllar önce böyle Hakmar'ın, BİM'in insert malına geliyordu. Onlardan kullanmaya başladım. Daha sonra bunlar alıp stokluyordum. Zeytinyağlı defne sabunu. Mehmet Aydın Hatay'ın meşhur bir sabunuymuş arkadaşlar. Çocuklar da böyle sabun olmadıktan sonra o diğer sabunlardan çok şey yapmıyorlar, haz etmiyorlar. Vücut böyle şey yapıyor. Deride kuruma yapıyor falan. Bu da ama bunun tek kötü tarafı arkadaşlar çok fazla Maalesef leke bırakıyor. Duşakabinler tamamen leke oluyor. Şimdi ben oraya biraz Fairy döktüm. Şöyle aromatik döktüm. Şöyle Domestos. Arkadaşlar bunu en son kullanacağım. Bunlarla ovaladıktan sonra en son bununla bir kere daha ovalayacağım ve durulayacağım. Şimdi ben duşakabinin içerisine gireceğim ve duşakabinleri, bataryaları hepsini ovalayacağım. Arkadaşlar şöyle bakın, deterjanın birazını alıyorum ve başlıyorum. Bütün dip köşe başlıyorum. Yani yukarılarda aslında bir şey yok ama olsun, başlamışken yukarıdan aşağıya şu kısma da gireyim. Sonra da bunu durulayacağım. Bir daha diğer duşakabin yıkama deterjanımla oraya da yapacağım. Bakın arkadaşlar, şu kısımlarda sabun lekeleri var. Yani o bizim kullandığımız Hatay'ın meşhur zeytinyağlı sabunundan dolayı. Şöyle deterjanımdan yine yukarıdan alıyorum. Sonra bunu yukarıdan aşağıya indireceğim çünkü. Ah, bunu içine geçirdim. Onu bir düzelteyim arkadaşlar. Nasıl çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burayı ben yaptım. Deterjan almıştım. Burayı sürdüm yanlışlıkla. Bataryaları yapacaktım. Şimdi bataryalara geçtim. Buraları halledeyim. Durularken ben size açacağım arkadaşlar. Şimdi önce kendi bataryasını yıkayarak başlayayım. Sonra şöyle arkadaşlar. Bu kaynar su şu anda.
Normalde arkadaşlar banyoların haftada bir veya iki gün büyük temizliğinde bu işlemi yapıyorum. Fakat çekmemiştim. Şimdi çok ince ivdik durulamadım. Bir daha deterjan sıkacağım. Tabii kapatamıyorum bu arada. Siliften. Şimdi arkadaşlar şunu hazır buraya koyayım. Ve tekrar, çünkü bu çok güzel bir deterjan. Citibank'in ben bütün ürünlerini çok beğeniyorum. Çünkü şey bırakmıyor. Kireç lekesi. Bu çok önemli. Ben ovaladıktan sonra arkadaşlar durularken tekrar size açacağım. Arkadaşlar ben duşakabinlerimin iç şöyle camını şunu bir sileyim. İç temizliklerini yaptım. Sonra dışı da yapayım dedim. Ve dışı da yaptım. Yıkadım yerler. Bu sefer su oldu. Yerleri çekeceğim, sileceğim ve işimi bitireceğim arkadaşlar. Çünkü işe gitmeme çok bir şey kalmadı. Sabahki buz saatimi yemek yaptıktan sonra duşakabin temizliğiyle geçirmiş oldum arkadaşlar. İnşallah işte görüşürüz diyeceğim. Biraz önce de öyle söyledim ama tekrar döndüm. İnşallah işte görüşürüz. Şimdi arkadaşlar görüşürüz dedim. Yine döndüm. Banyonun dedim son bir halini göstereyim. Banyonun bu halısı arkadaşlar BİM'e gelmişti. BİM'in satılmayan ürünler rafına atılmıştı. Ve ben bunu 7 liraya almıştım. Çok güzel bir ürün. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle. Çok güzel bir ürün. Küçük de değil. Öbüründen 2 tane seriyordum. Bundan bir tane buraya yeterli oluyor. Diğerlerini kızım akşam makineye atmış. Yani onlar yıkanırlar artık. Beyazları seriyordum biliyorsunuz. Bir de bunlar var. Bu var. Bunun deseni de buradaki halıların deseninden. Desen aynı. İşte pembesinin tonuna rengini uydurdum. O şekilde arkadaşlar, böyle tertemiz İki seferde temizlenmiş bir banyomuz oldu. Kızım akşam biraz temizledi. Sadece duşakabini bırakmıştı. Duşakabini de bugün ben temizledim arkadaşlar. Bu sefer gerçekten işte görüşürüz.
Nasıl?
Az şunları
Keseri vereyim mi abi?
Var mı keser?
Keseri götürdün mü sen?
Ben götürmedim.
şöyle
Nereye gitti keser?
biz buraya derin kap almaya geldik arkadaşlar. Sukulentlerimi koymak için. Burası kaşık
Dışarı mı geldi?
ve kase.
Ya fark etmez ya, onu ayarlarız.
Bakar mısınız? Bu bardakların daha büyüğü var mı?
Yok abi.
Böyle kola falan içilecek gibi büyük.
Yok, bende yok şu anda.
Bu taraf temizlik tarafı değil mi?
Evet.
Burada yoktur. Olsa burada vardır.
Alta gelmiş, üste gelmiş fark etmez.
Şöyleler var arkadaşlar ama onlar çok derin değil. Şimdi arkadaşlar şöyle köpük bardak alacak olsam sanki benim işim daha kolay olacak gibi. Çünkü köpük bardağı makasla kesebilirim de. Makasla kesebilir. Üst tarafından birbirine de tutturabilirim gibime geliyor. Bundan bir tane alayım deneyeyim. Ve şöyle ne var bunlar? Tüller. Tüller var. Şöyle arkadaşlar şunlar bakın. Paketleme için güzel de onlardan bende var.
Değil mi? Hadi sen söyle.
Şundan.
Biz bir çekiyorsun ortada yine. 5 kilo alça alsak ancak patates olur. Hı? Ben oraya da koyuyorsun. Tabii başka bir yere çıktı.
Arkadaşlar bizim geçen sene kurs merkezimizdeki bir öğrencimizin böyle pullu patiği kalmıştı ve çıngırak yapacak böyle halkalarımız var. Bugün bebek çıngırağa başlayacağız arkadaşlar. Bu patiği de diğer ayağı yanlış olmuş. Biz bıraktığımızda pandemi zamanında onu yapacağız. Ve böyle çıngırağın isminin çıngırakları var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ambalajcıdan ben bu bardaklardan aldım. Bunlardan almaya karar verdim. Biraz küçük gelecek gibi benim sukulentlere ama yani bir şekilde değerlendireceğim. Böyle de silikon aldım. Bununla üstünü içini dolduracağız. Bu da bunun için. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. 10 TL'ye bunu aldım. 20 TL'ye de bunu aldım. İnşallah karşılar arkadaşlar. Yani bilemiyorum. Bir de kızlarıma şöyle arkadaşlar bugün maske diktik. Onları göstermedim tabii. Unuttum sınıfta telefonla çok çok değil yani öğretmenler odasında bırakıyorum telefonu. Çok da telefonla işim olmuyor açıkçası. Aklıma da gelmiyor. Gelmedi aklıma. Ve ben şöyle kızlarıma bu tam böyle maske yüzü çok güzel örtüyor. Bir takar mısın kızım? Bir takar mısın? Al bakalım. Böyle benim kızım takıyor bunu. Böyle. Evet. Böyle. Kızım bunu takıyor. Evet böyle. Teşekkür ederim kızım. Şimdi arkadaşlar eve geldim ben. Eve geldikten sonra herkes yemeğini yedi. Çay koyacağım. Daha çay koymadım.
Geldim arkadaşlar, sukulentlerime baktım, aloe veralarıma baktım. Düşünün, bu aloe verayı da kargoyla göndermek istiyorum. Bu aloe vera o bardağa sığar mı? İşte orada alırken aklıma gelmedi. Ama kızım böyle ekmiş arkadaşlar. Bakın bunu da böyle yapmış. Anasından görmüş. Bakın. Bunu böyle yapmış. Sukulenti buraya. Ben de şunlardan bardağa sığabilir mi acaba diye düşünerek aslında onu aldım. Ama şunlar sığmaz. Mümkün değil. Bunlar bardağın boyutundan çok çok fazla büyükler. Kargolamayı nasıl yapacağıma bir türlü karar veremedim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, hava çok serin, çok güzel. Gökyüzüne şöyle bakın. Serin yani, tam böyle dışarıda gezilecek, tozulacak bir hava. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Ben size hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlarım.